Sevmiyorum açıkçası. Arkadaki Edgar Allan Poe benim en sevdiğim yazarlardan. O yüzden koydum. <laughs> T Y T hiç kasmadım. Hiç çalışmadım. Kitap kapağı bile açmadım yani. O kadar. Öyle söyleyeyim. Test falan. Hiç hiç yani. Sıfır. Zaten Mimar Sinan'dayım. Ee, barajı geçtim hatta. Almam gereken puandan da yüksek aldım. Yaklaşık üç yüz puan aldım. Ee, sahne dekoru altıncılıkla girdim. Heykelde de dördüncüydüm. Yetenek sınavım yani kağıdım sağlamdı. Öyleli. Ben hayatım boyunca böyle çok ders çalışayım, çok ok- yani okuyan bir insanım.
Seni uyurken
Kitap okumayı çok severim ama soru çözme kısmı falan
veriyor. Uyanacak her an diye
edebiyat yani Türkçe kısmım iyiydi T Y T'de.
kalkmıyorum, ses sen uyanma.
Sosyalim kötü benim, ben coğrafya falan sıfır. Yok yani olmuyor, kafam basmıyor benim. Fotoğraflarımı düzenlemiyorum genelde. iOS'un kendi böyle düzenleme ayarlarından pat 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 bir iki şey değiştiriyorum, o kadar.
Uykum da yok, telefonumun
Şarj yüzde üç. T Y T'de üç yüz aynen.
tavana, boş duvarlara.
Sen uyanma. Umut'la hayır. Daha bugün <laughs> birlikteydik. Umut'la küsmeyeceğim arkadaşlar.
Seni uyur,
Maşallah deyin yani. Ne yapıyorduk? Kulağımızı mı çekiyorduk? Vuruyor muyduk?
seni uyur,
on sekizim. Ee, Ekim'de on dokuzum. Yurtta kalmıyorum. Ailemle yaşıyorum. Umarım kendi evime çıkabilirim.
seni uyur. İzlemek midem
İmgesellerimi merak ediyorsan YouTube hesabıma bakabilirsin. Gizem Kusku. Gizem Kuşku. Her şey Gizem Kusku demeye alışmışım. Gizem Kuşku e, YouTube kanalıma bakabilirsin. Mimar Sinan'a nasıl hazırlandım diye bir videom var. Orada imgesellerimi de gösteriyorum. Hazırlanma sürecimi ve gittiğim kursu anlatıyorum. Hava sıcak, sorulmuşsun, dayanmak çok güç.
Uyku
Komda yok, telefonumun şarjı yüzde üç.
bakıyorum tavana, boş duvarlara, sen uyanma.
Ekim'in altısı. Dudak kalemim yok şu an. Hiçbir şey yok. Sen uyanma.
Seni uyur,
İzlemek,
seni uyur,
izlemek seni uyuyor. Bu şarkıyı kendisine yazdığını biliyorum, evet.
seni uyur.
Dudak kalemi. O da Revolution galiba. Ben bayağı Revolution kullanıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben şan eğitimi almak çok istiyorum ama hoca bulamıyorum ya.
Seni uyurken izlemek, izlemek, seni uyurken izlemek, seni uyur. Ben hiç yurt dışına çıkmadım. Teşekkür ederim.
Seni uyur,
Dolgum yok.
seni
Bu şarkı beni kötü kötü yapıyor ya. Bekledim seni.
dün
Sonsuzun aklıma.
uyuşturur serin serin
Bekledim seni. Sen de gördün. Mezun olduktan sonra ne yapmayı düşündüğümü şu an planlayamıyorum.
güzeldi her şey
Bakalım hayat ne getirir. Yani tabii ki gelecek planlamam var ama her geçen gün değişiyor, evriliyor.
sen de
Daraldığımda yayın açıyorum sanırım. Merhaba. <laughs> Güven sorunlarım diz boyu. Gerçekten kimseye güven olmaz.
geleceksen
Artık kendimize bile güvenemiyoruz.
gel yatalım
Yan yana
dün gece
olmamış gibi. Herkesten uzak bir yerlerde sanki birbirimizi sessizliğinde unutmam lazım hepsini. Arkadaş çevrem hiçbir zaman geniş olmadı. Ailemle yaşıyorum. Fondöten Revolution Define and Conceal ama e, iyi nemlendir cildini öncesinde. Unutman lazım hepsini. Cream Co'nun nemlendiricisi güzel. Bir de Evoderm'in güneş kremini kullanabilirsiniz.
anladım ki anlaşılmaz
Enerjik insanlarla arkadaşlık kurarken zorlanıyor musun?
söyle
Sanırım zorlanıyorum ya. Şöyle bir düşününce.
fark etmeden anladım sevmenin
Adım gibi alakası yokmuş sevilmekle.
Bulamıyorum.
Aşk, aşkı beklemekle. Şimdi tam şu an sen susma sevgilim.
Cevap verecek.
Şarkının adı Unutmam Lazım. Sedef Sebüktekin. En yakın arkadaşın kim? En yakın arkadaşın kim? En sevdiğin yazar kim?
Herkes bizden uzak yerlerde.
This Man. Edgar Allan Poe. Ama Nilgün Marmara'yı da çok severim.
Şimdi sessizliğinde
Unutmam lazım hepsini.
içimde bir dönüp duran bir ses.
Araba arkadaşımın arabasıydı. Var aklımda.
Ben istedim seni parça
Ama eminim bundan.
unutmak istemek istemediğim
Şey aklımda.
yoruldum sadece nerededir bu aşk?
İçinde olmak istediğin çizgi film evreni. Bana. Galiba The Good Place. <laughs> Ben orada bayağı takılırdım. Rakuten kullanan yok. Hiçbir fikrim yok maalesef. Günde on iki saat çiziyorduk ya. Çok yoğundu. Unutmam lazım hepsini. Lazım hepsini.
Neden diye düşünmekle geç gece
Demekte geçmez geceler.
olup bitenleri an
Anlamak zor bazen.
hatayı nerede yaptım
Düzeltmem mi görsen. Yine katlı kestim evet.
ama hiçbir şey gelmiyorsa elimden.
Ama bu aşırı parça parça bir kat değil. Garaja gidin arkadaşlar. Çok iyi bu kuaför gerçekten. Doğukan yaptı saçımı.
Görün bana
Sonsuz öneriler. Gibi seveyim seni uzak. Durma ne olursun. İçimde bitmeyen bir tutku var. Tatile pazartesi. Değil mi? Pazartesi gideceğim.
Zaman elinde toz olur
Ah, istesem. Önleri bayağı kısa aslında.
Sen bakıp da sorarsın ya
Bazen
hayatın
düzel birden
üşürsün. Kalbini
konuşturur. Ay, senin de benzerlik olayı şu an yok bence ya. Ben göremiyorum yani. Ama iki sene önce
bana
Andırıyordum. Seveyim seni. O yıldız nerede hocam, ben göremiyorum yani. <laughs> İçinde bitmeyen tuz. Yanlış söyledim. <laughs> Görün bana bırak. Bildiğim gibi seveyim seni. Durma ne olursun, görüyorsun içinde bitmeyen bir tutku var. Cevapsız kalsın sorular. Hasta değilim. Hasta mıyım? Hasta mıyım? <laughs> Ses. Hayır değilim ya. <laughs> Bir sabah uyandım yoktun, arandım yoktun, hala bulamıyorum. Yarım çerçeveli gözlük. Hiç hatırlamıyorum. Kesin arkadaşımın falandır. Sombra evet. Mutsuz gibiyim. Yani bayağı da çok mutluyum aslında. Ama bugün pek iyi hissetmiyorum. Bodrum'a e, önümüzdeki ayın ortasında Bodrum'dayım. Düşündüğüm pek bir şey yok, öyle boş tenhada dolandım bütün gece, bütün bir ay, bütün sene ne fark eder. Düştüm üzmüştüm, biraz üşümüştüm de. Uzaktaydım, düştüm epeyce. Belki öptüm, belki sevdim, belki senden bahsettim, ne fark eder. Bir altmışım elli kiloyum. Can yakın arkadaşım. Arandım yoktun, hala bulamıyorum. Bugününe vardım, çoktan uyandım, artık hiç istemiyorum. Bir sabah uyandım yoktun, arandım yoktun, hala bulamıyorum. Vardın çoktan uyandın, artık hiç istemiyorum. Oje annemin pastel olması lazım ama numara bilmiyorum. Annemin odasını bulduğumu sürdüm valla. Mesajları ciddiye almadın değil mi? Hayvan gibi içmişim yine tutamadım kendimi. Yok. Sevdiğim biri yok. Hayatımda kimse yok. Literally. Sıfırım yani. Yok. Zero. Bayağıdır. Hiçbir şey yok. İnsan mı kaldı düzgün Allah aşkına arkadaşlar yani.
Şimdi
Az saçın var.
yalan
Boş yarınlarım, biraz da acım var.
biraz senden
Kafam biraz.
öncekiler
Susturabilirsin, sana bırakıyorum.
Oyunculuk. Bir ara çok heves ettim. Çok istiyordum. Karışık oralar ya, yok. Doğukan Deniz kesinlikle öneririm. Uyandım yoktun, arandım yoktun, hala bulamıyorum. Bir güne vardım çoktan uyandım, artık hiç istemiyorum. Bugün story atacaktık, fotoğrafı beğenmedik ya Umut'la. <laughs> Aldatılman senin suçun değildi tabii ki. Belki çok az. Ama yani aldatılmak, aldatılan kişinin suçu hiçbir zaman değildir ki. Chat'e bakarken şarkı söylüyorum. Şarkı adı ne fark eder? Next song.
İnsan yalnız kalır, yapamaz ya.
Aa, Nil. Yapamaz ya. Döner durur.
Döner durur yatağında.
Uyuyamaz ya. Çene problemi var. Dişlerim çok garip görünüyor.
Kaybettim
Agresif bir yorum olmuş. Dişlerim yamuk sadece. Ben küçükken var ya, biri buraya bakıyordu, biri buraya bakıyordu. Ben şu an seviyorum dişlerimi. Cildim göründüğü gibi mi? Kapatıcı var ama yani
Zaman her şey ilaç.
bir ara gerçekten çok cilt sorunu yaşıyordum ve çok moralim bozuyordu ama dönemsel bunlar. Şu an öyle değilim mesela.
Geçer ya.
Kalırmış ha, İnsan üstüme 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 o. Seni vurdu yüzüme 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 o. Kedi odamı birbirine getirir şu an, böyle, böyle ters düz eder getirir.
Üstüme
Oh. Nasıl öğrendim hayatım?
seni vurdu yüzüme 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 o.
Yani ben bunu var ya, moralim bozuldu. Anneme babama anlattım o gün de. Şey, nasıl öğrendim? Biz başladığımızda zaten benim arkadaşımla çıkıyormuş. Sonradan arkadaşıma gidip söylemiş bunları. Ee, işte ya bana gelip onunla aramızda bir şey yok.
Hani zaman her şey ilaç.
Bana platonik dedi. Ona gidip bizim aramızda, biz aramızda bir şey yok. O bana platonik dedi. Sonra gerçekleri öğrendik. Galiba ikisi hala çıkıyor ama. Allah hiç umurumda değil, inanır mısınız? Üstüme üstüme of.
Seni vurdu yüzüme yüzüme yüzüme. Bir sene falan oldu herhalde. Ya o da aldatıldı evet de pek <laughs> umurunda değil galiba, bilmiyorum ki. Artık pek arkadaş değiliz sanırım. Seni vurdu yüzüme yüzüme. Acısını çekmedim. Ya ben eve geldim, aileme anlattım falan böyle. Dedim ki aa, Allah kahretsin, böyle bir insan nasıl mümkün olabilir? Böyle bir, yani bunu insan, bunu bir insan insana yapmaz. Daha bir sürü şey var tabii ki de. Onları anlattım işte falan. Sonra bir gün sonra hiçbir şey yoktu bende. Çabuk aşıyorum sanırım. Hafızam da pek yoktur. Hiçbir şey hatırlamıyorum aslına bakarsanız. O yüzden insanları çok çabuk silebiliyorum. Kim üzdü seni çalıyor Nova'nın orada. Damn. Hissettin Nova. Burcum terazi. Nasıl keşfetildim? Keşfedilmek bu konuda. Hiç hatırlamıyorum derken kötü olan <laughs> şeyleri hatırlıyorum yani. O yüzden aşmak zor olmadı. Gözenek için önerim yok. Benim de gözeneklerim var. Şu an ışık güzel olduğu için anlaşılmıyor. Onunki gibi. Gösteremiyorum da çok şey oldu. Fake oldu. Tak diye ağlama o konuda gelmiyor bana. Üzerine düşünmüyorum. Hangi rüzgar attı seni burada? Hatta ettim mi seni de alabora. Kuaförüm paylaş saç daha sarı. Ee, ışık. Işıkla ilgili bir şey. Güneş ışığında çektik. Ama this, yani bu, bu çok natural bir renk oldu. Bakım gerçekten saçım benim taranmıyor. Yani bu sürekli tarak takılıyor falan filan. Şu an oh yani bebek saçı gibi, çok yumuşak, çocuk saçı gibi. Çok hoşuma gitti yaptığımız bakım. Saçımı da açtım bunu gösterirken. Öyle çok memnun kaldım. Cici mi tutuklanmış? Şaka mı? Söyle sevgilim, kim üzdü seni? Helix bence. Kim üzdü seni? Yüz ifadelerini çok iyi kullanıyorsun. Teşekkür ederim. <laughs> Bilmiyorum, böyle mi yapıyorum? Ama dünya bizi ilk hak eder.
Bütün sözleri karıştırdık. Kestirdim biraz. Kaldırabilirim. Hayır, çok açık değil. Yani kişilik olarak Kylie. Yo, Kylie ya. Ben Kylie'ciyim galiba. Yanlış gibi söylenmez ama. Tokam koptu. Hangi rüzgar attı seni ben? Toka yok mu ya? Değilsin kendini. İki kez senden çok ağız kokan bir kız vibe alıyorum yazma. Yani ben <laughs> özür dilerim. Ne bileyim yani. Dişlerimi fırçalıyorum. Okey. Teşekkür ederim. Ne kadar iğrenç bir bölüm. Gerçekten yani böyle vibe diye bir şey mi var? Koku vibe'ı mı alıyorsun? Bu ne? Üst düzey bir çakra, üçüncü gözünü falan var. Ne yapıyorsun kanka? Dişlerim evet alt tonu sarı, doğru söylüyorsunuz. Yine farkında değil misin kendinin? Arkadaşlar Twitch'te yayın açınca da gelin, tamam mı? Ne olur kendi kendime konuşmayayım ya. Kemik renginden kaynaklıdır evet muhtemelen. Ama bir beyazlatmayı bir düşünmüyorum da değil yani. Kim üzdü seni? Kim üzdü seni? Önümüzdeki ay başlıyorum Twitch'e. Evet, hesabım var. Açınca yayın kanalından duyuracağım. Instagram'da yayın kanalı açtım. Biyografimde linki var. Oraya girin. Oraya her şeyin haberini oraya vereceğim. Dude. Zam. Kahve tüketmiyorum pek. Nefes bile almadan seviyorum seni.
Kelebek kadar ömrümüz var.
Oh, ben iki bin dörtlüyüm.
Sevmek lazım, hemen başlayalım.
Çizim yayını akar hocam. Tabii ki.
Kaybedecek daha neyimiz
Kalemi de yüzüme vuruyordum bu arada.
aşk için ne gerekiyorsa hepsi bende var.
Nefes bile almadan, nefes bile almadan, nefes Bile almadan seviyorum seni. Ses eğitimi almadım. Alacağım inşallah. Hmm. Özel ders çizim için mi? Yani düşünürsen düşünürüm. <laughs> Mailden iletişim kurabiliriz. kuskugizem at gmail nokta com. Telefonum on dört Pro Max. Sosyal medya için değiştirdim.
Sarmaşıklar gibi sardın
Makyaj videoları çekiyorum aslında. Insta'ya atıyorum.
değiştirdin kanımı
Arkadaşlar ben kapatayım artık bence. Ee, biraz çizim yapayım. Sonra da uyuyayım. Biraz yorgun hissediyorum. Pek modum da yerinde değil açıkçası.
Daha çok isterim.
Sketch the hits. İyi geceler. Bile almadan, nefes bile almadan deyip gidiyorum o zaman. <laughs> Maskaram teleskopik kullanıyorum artık. Çünkü N Y X bitti. Teleskopik var. Teleskopiye geçtim ve çok memnunum. N Y X'te uçmuş uçmuş abi, beş yüz lira maskaraya veremem şu an. Teleskopikten devam bir süre. Ee, iyi geceler diliyorum hepinize. Güzel güzel rüyalar görün. Mutlu uyanın böyle. Uyanın ve böyle enerji gelsin. Şey diyor ya Dilan Polat. Enerji. Öyleli. İyi dileklerimle öpüyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi geceler.